Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Emma ba'd. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allah'ımıza binlerce hamdolsun değerli kardeşlerim. Bizleri bir beşer, bir insan olarak yaratıverdi. İslam'ı bize nasip eyledi. Ne kadar şükretsek hamdimiz az kalır değerli kardeşlerim. Şükrümüz az kalır. Allah Celle Celaluhu hadi bakayım şükredin diyor bize ama şükrümüz ne kadar aciz, ne kadar az değerli kardeşlerim. Alnımızı secdeden kaldırmasak bile Rabbimize karşı olan verdiği nimetleri Rabbimizin, onlara karşı olan şükrümüzü eda etmiş olmamız katiyen kesinlikle mümkün değil. Değerli kardeşlerim, ümmeti Muhammed'e Rabbim birlik, beraberlik, dirlik ve düzen nasip eylesin. Bu vakitte müminler perme perişan, darma dağınık bir şekilde 2 milyar bir Müslümanlık topluluğu maalesef efendim zalimlerin önünde sesini çıkaramıyorlar. Acı tarafı da bu değerli kardeşlerim. 2 milyonluk Gazze'li Müslümanlar, Filistinli Müslümanlar, Kudüs'teki kardeşlerimiz dünyanın gözü önünde, Birleşmiş Milletler'in gözü önünde orada göz göre göre cinayetler işleniyor, çocuklar katlediliyor, kadınlara tecavüz ediliyor. Hani hak vardı, hukuk vardı, nerede kaldı bu?
Evet, Rabbimiz açık ve net bir şekilde bize ifade ediverdi. İnnemel müminûne ihvetun. Ancak ve ancak bakın müminler birbirlerinin kardeşidir. El küfrü vahidetun millet. Küfür de tek bir millettir. Dolayısıyla dünyanın neresinde olursa olsun değerli kardeşlerim, onlar hep birbirlerine yardım edeceklerdir. Ama şu bir gerçek ki dünya onların olsun, ahiret bizim olsun. Değerli kardeşlerim, ne derler? Gam değildir gide dünya kala din, gam odur ki kala dünya gide din demişler. Dünya gelip geçici, 40 sene 50 sene, hadi bilemedin 100 sene yaşadın bitti. 100 sene yaşayana da soruyorsun, bir göz açıp kapayıncaya kadar ömür geldi geçti diyor. Ne anladın? Bir şey anladım diyemiyor. Bak diyemiyor. Göz açıp kapayıncaya kadar ömür gelip geçiyor değerli kardeşlerim. Ama baki olan bir şey var. Ahiret alemi baki. Zalimler ahirette yaptıklarının bedelini çekecekler. Zulme yardım edenler, zalimle beraber olanlar da, onlar da ahirette bedelini hepsi ödeyecek değerli kardeşlerim. Niye bu hale geldik? Neden böyleyiz? Tabii ki şu bir gerçek, kitabımıza sırt dönüverdik. Kitabımızdakilerini tatbik edemedik. Öyle kardeşlerimiz var ki Kur'an okumasını bilmiyor. Kur'an'ı okusa bile anlamıyor. Anlasa bile tatbik etmiyor. İşte çağdaşlık adına her şeyi yapıyor ve yapabiliyor. Değerli kardeşlerim, kitabımızı bu dersimizde, bu sohbetimizde tanımaya çalışalım. Gerçi geçenlerde biraz bahsetmiştik ama yine de değişik bir konuyla ele almaya çalışalım değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşına geldiği zaman, dolayısıyla o zamanlar böyle zaman zaman toplumun çirkinliklerinden kaçar, Hira mağarasına gelir, Cebeli Nur'da, o mağarada Rabbisine karşı tefekkür eder, zikreder kendi haliyle öyle bulunurdu. İşte yine bir Ramazan ayı dolayısıyla bir Kadir Gecesi, Allah Celle Celaluhu Cebrail'ini göndermiş, Peygamberimize oku deyivermiş ve dolayısıyla orada 40 yaşlarındayken İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem, allemel insane mâ lem ya'lem. Ve bu ayeti kerime inmişti. Peygamber Efendimiz kainata son nebi, son peygamber olarak da dolayısıyla kardeşlerim gönderilmiş idi. Sadece Arapların peygamberi miydi? Hayır. Peygamber Efendimiz bütün bir beşeriyete, bütün insanlığa ahir zaman nebisi, Hatemül Enbiya olaraktan gönderilmiş idi. Kendisine verilen kitap 23 sene, 2 ay, 22 gün gibi bir müddet içerisinde, dolayısıyla yani 22 sene, efendim 22, 2 ay, 22 gün, yani toplamıyla cem edersek yani 23 senelik bir zaman diliminde Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e vefat edene kadar 23 yıllık bir cephe içerisinde gelivermiş idi. Tabi Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i bize gönderdi. Nedir Kur'an-ı Kerim, nedir kardeşlerim dersek, bir kere Kur'an kelimesi, Kur'an Allah kelamıdır. Yani kelamullah'tır Kur'an-ı Kerim. Allah'ımızın sözüdür Kur'an. Kitabullah'tır. Kimin kitabı? Allah'ımızın kitabıdır. Kur'an-ı Kerim nedir kardeşlerim? Ehsenel hadis, yani sözlerin en güzelidir Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim nedir? İnne estakal hadis. Hadisi şerifte değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sözlerin en doğrusu diye ifade edivermiş. Yine aynı şekilde Ali İmran 103'te Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim için ne demiş? Hablullah, Allah'ın sımsıkı ipi, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın demiş. Yani o kitap Allah kitabıdır. Yine aynı şekilde Urvetül Vüska'dır. Kitap, yani Kur'an-ı Kerim nasıl bir Kitap Urvetül Vüska, sapasağlam, sağlam bir kulpa yapışmak. Kad istemseke bil urvetil vüska. Dolayısıyla sapasağlam bir kulpa nedir? İmtisak etmek. Yani yapışılması gerekir. Kur'an-ı Kerim böyle bir kitap. Aslında bozulmayan, hiç gevşemeyen, sapasağlam Allah'tan bize uzanan bir ip ve aynı zamanda da sapasağlam bir kulpa yapışmış olacağı değerli kardeşlerim. Yine Kur'an-ı Kerim nedir? Nasıl bir kitaptır? Kur'an-ı Kerim hatırlatmaktır. Hatırlatmak. Nasıl? İnna nahnu nezzelne zikra. Biz ne yaparız? Muhakkak ki biz zikri indirdik. Zikir kelimesi zikretmek, hatırlamak, hatırlatmaktır. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın bize gönderdiği kitapta emirler ve yasakları Cenab-ı Hak bize bildiriyor. Kendisine nasıl kul olunacak onu da bize bildiriyor. Dolayısıyla kitabımızı bize gönderivermiş, onu uygulayan nebisini de bize göndermiş ki örnek olarak onu ne yapalım? Biz alalım diye. Başka değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim nedir? İnsanı en doğru yola ileten bir kitaptır. Bak, en doğru yola. İnne hâzel Kur'an yehdi lilleti hiye ekvem. En doğru yola ileten bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. Başka nedir kardeşlerim? Kur'an-ı Kerim bir şifa kaynağıdır. Bakın şifa. Hani hastalar hastalanınca doktora gidiyorlar, ilaç alıyorlar, şöyle böyle Allah'ın izniyle kurtuluyorlar Cenab-ı Hakk'ın verdiği şifa ile. Kur'an-ı Kerim de bizim için hayatımızda en güzel şifadır. Bak Cenab-ı Hak ne diyor? قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِّنْ رَبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ. Bak Cenab-ı Hak diyor ki dolayısıyla ve şifâun limâ fis-sudur. Sadırlara, göğüslere Kur'an nedir? Bakın bir şifadır. Sıkıntın mı var? Derdin mi var? Cenab-ı Hakk'ın kelamını oku. Kitabını oku. Şifasından istifade eyleyiver. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabi Abdullah İbni Mesud'a seslenir. Der ki, Abdullah, ya Abdullah, bana hadi Kur'an okudur. Öyle deyince Abdullah İbni Mesud Gayri ihtiyari, ya Resulallah, yani Kur'an size indi, ben size Kur'an mı okuyacağım diye şaşırıvermiş yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona demiş ki evet sen oku, ben Kur'an'ı başkasından dinlemeyi daha çok seviyorum deyivermiş. O da Nisa suresinden okumaya başlayıvermiş. Ve okudukça değerli kardeşlerim, okumuş okumuş 41. ayeti kerimeye kadar da gelivermiş. Fekeyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehidin ve ci'nâ bike alâ haulâi şehîdâ. Bu ayete kadar gelmiş, burayı da okumuş. Allah Resulüne bakıverdi. Gözleri yaşları döküldü. Gözleri akıverdi. Ya, sakalından aşağıya gözyaşları damlamaya başlayıverdi. Ve sonra yeter, yeter, kafi dedi ve daha dinleyecek şeyini bulamadı Allah Resulü. Hüngür hüngür ağladı. Neydi ağlatan onu? Değerli kardeşlerim, neydi ağlatan? Allah kelamıydı. Çünkü fekeyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehidin. Her bir ümmetten bir şahit getirdiğimiz zaman, her bir ümmetten biz bir şahit getirdiğimiz zaman ve ci'nâ bike, seni de ey Habibim, bak seni de alâ haulâi şehiden, seni de onlara bir şahit getirdiğimizde onların hali nice olur. <laughs> Onların hali nice olur. Değerli kardeşlerim. Şimdi bakın, 2 milyarlık İslam alemi efendim bir Gazze'ye yardım elini uzatmıyor, uzatamıyor. Halimiz nice olur? Nice olacak halimiz? Nasıl cevap vereceğiz? Nasıl cevap verilecek? Bak gayrimüslimler bile, Amerika'daki üniversitedeki öğrenciler mümin değil bakın. Ama oradaki insanlar, o gençlik, üniversite gençliği, Batı'ya da İngiltere'ye de bu tarafa doğru da geliverdi. O gençler bile, Müslüman olmayan o gençler bile yürekleri sızlıyor, acıyor ama katılaşmış, taşlaşmış o yürekler nedir kardeşlerim? Hiç acımıyor bakın. Hala yardımlarına devam ediyorlar değil mi?
Ama bizler ne yaptık? Ne yapabiliyoruz? İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ağlatan ayeti kerime, bakın bu ayeti kerime. Her bir ümmetten bir şahit getirdiğimiz ve seni de onlara şahit kıldığımızda onların hali nasıl olacak? Halimiz nasıl olacak değerli kardeşlerim? Hesabımızı şimdiden düşünmeli de nasıl vereceğimizi ayarlayıp da ona göre hareket etmemiz lazım değerli kardeşlerim. Evet, Kur'an'ı Kerim şifa kaynağı. Ona sırt döndük, bu hallere geliverdik. Kur'an'ı Kerim Furkan'dır. Ne demek Furkan? Farktan gelir. Hakkı batıldan ayırandır Kur'an'ı Kerim. Biz bugün hakkı batılla karma karışık ettik. Ya işte ekonominin gereği dedik, faize dalıverdik. Ya işte iş yaptıracağız, şunu hemen cebine soktuk. Efendim rüşvetini verdik, işimizi gör deyiverdik. Hani haramdı bunlar? Hani haramdı bunlar? Riba, faiz neydi? Allah ve peygamberle savaşmak değil miydi? Nasıl oldu da bunları hep öteleyiverdi? Öteledi. Ve çoluğumuza çocuğumuza gelince efendim onları İslam'ı hassasiyetiyle de yetiştiremiyoruz. Elimizden kaydı gidiyor onlar. Bakın kardeşlerim, 10 yaşına kadar, bak yaklaşık 15 seneden beri yurt dışında görev yapıyorum. Ama şunu görüyorum ki 12 yaşına, o da çok ama öyle değil. 12 yaşına kadar ne verdiyseniz verdiniz. 11 yaşına kadar ne verdiyseniz verdiniz. Oradan sonra elinizden çıkıverdi. Hiçbir şey yapamazsınız, bunu bilin. Hiçbir şey yapamazsınız. Yapamayacaksınız da. Kardeşlerim, zaten biraz zorlasanız evi terk edecek, efendim şikayetçi olacak, elinizden gidecek. Bak evladınızı kendi elinizden kaydıracaksınız. Ama bunu bu hale gelmeden, daha küçükten itibaren yürümeye başlarken onu öğretmeniz lazım. Yürümeye başladıktan sonra efendim belirli bir yaşa gelip okula geldikten sonra oralara adapte olduktan sonra sen hiçbir şey yapamazsın. Yapamazsın. Çocuklara bir şey dediğimizde hemen yüzünü çeviriyor, çekiyor gidiyor. Kapıyı da bir çarpıyor ki kimdir bu adam? Nedir? Hiç demiyor. Hiç demiyor bakın yani. Değerli kardeşlerim, onun için evlatlarınıza lütfen sahip olun. Ama temelde ne var? Kardeşlerim, temelde helal lokma var, helal lokma.
Helal lokma var. Lokmalarımız helal olursa hiç korkma. Çoluğundan çocuğundan hiç korkma. Helal yedirdiysen karşında güzel hareket eden bir evladı bulursun. Ama yok, oradan buradan aldıysan, oradan buradan çarptıysan, efendim şu tarafıma koy dediysen vay geldi başına değerli kardeşlerim. Çocuk da elinden gider, evlat da gider, efendim evde de huzuru bulman katiyen mümkün değil değerli kardeşlerim. Evet, şifa kaynağıdır Kur'an. Başka rahmet kaynağıdır. Kitabımızı okumadık ki okuyamıyoruz. Mâ huve şifâun ve rahmetun diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Bak o bir şifadır ve dolayısıyla aynı zamanda ve rahmetun lil müminine. Müminler için bir efendim rahmet ve şifadır. Kitap Kur'an-ı Kerim değerli kardeşlerim. Yine kitabımıza Kur'an-ı Kerim'e kitap deriz. Nedir? Elif, La, Mim. Zalikel kitap. Bak bu kitap. La raybe fi. İçinde şek ve şüphe olmayan, tereddüt edilmeyen bir kitaptır. Kitabımız Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'de kitabımızdır. Peki Kur'an-ı Kerim kitabımız nedir? Kur'an'dır. Dolayısıyla inne hâzel Kur'an. Muhakkak ki bakın bu Kur'an yehdi lilleti hiye akvem. Dolayısıyla insanları hidayete sevk eden bir kitaptır bu. Efendim. Bak Kur'an dolayısıyla hidayete sevk eden bir kitaptır. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, müminin elinden kitabı ne yapmamalı? Asla düşmemesi lazım. Düşmeyecektir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine efendim Kur'an'ı ilk ona geldi. Dolayısıyla Kur'an'ı ilk öğrenen peygamberimizdir. İlk okuyan Peygamber Efendimiz'dir. Kur'an'ı yaşayan Peygamber Efendimiz ilk yaşayan ve onu öğreten kimdir? Peygamberimizdir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz ben muallim olarak gönderildim diyor. Öğretici olarak gönderildim. Hem yaşayan hem de öğreten olarak. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'e bakmak lazım. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük mucizesi nedir kardeşlerim? En büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Hani Medine'ye geldi, hicret etti ya, Medine'deki Hristiyanlar Peygamber Efendimiz'i gördüler ve Kur'an'ı ondan dinlediler.
Hristiyanlar dinledi, Hristiyanlar. Medine'deki Hristiyanlar dinlediler ve gözyaşlarına hakim olamadılar da inandık ya Rabbi, inandık ya Rabbi. Ne olur bizi de şahitlerle beraber yaz dediler. Bizi de şahitlerle beraber yaz dediler. Cenab-ı Hak onların bakın bu cümlesini aynen şöyle ifade ediyor Kur'an'da. Ve izâ semi'u, onlar işittiler. Ma unzile iler Rasulü, Resul'e indirilen o kitabı işittiler. Ey Habibim, terâ a'yunehum tefidu mined-dem'i, onların gözlerinden akan yaşları göreceksin, gördün. Mimma arafu minel hakkı, hak olan o kitabı Kur'an'ı, o ayetleri tanıdılar ve onların gözyaşlarının aktığını sen görürsün. Ve yegulûne, onlar dolayısıyla minel hakkı yegulûne, onlar dediler. Ne dediler? Rabbena, ey Rabbimiz, amenna, biz inandık ya Rabbi. Fektübna ma'a şahidin. Ne olur bizi şahitlerden yap, yaz ya Rabbi diye. Bak Hristiyanlar geldiler, orada inandı, iman ettiler. Hepsi mi? Değil tabi. Azılı kafirleri tam tersine onlar ters yönde gittiler. Ama işlerinde bakın hakkı hakikati kabul edenler vardı. Ya Rabbi ne olur inandık, işittik, inandık, iman ettik. Bizi de onlardan yaz ya Rabbi deyiverdiler. <clears throat> Peki Kur'an-ı Kerim değerli kardeşlerim niye indirildi? Neden indi? Dolayısıyla da indiği sebebini de iyice öğrenmemiz lazım. Değerli kardeşlerim bakın, kitabun enzelnahu ileyke mübarekün. Biz diyor Cenab-ı Hak bir mübarek bir kitabı sana indirdik ey Habibim. Niçin? Liyedebberu. Onlar düşünsünler. Onlar akılların başlarına alsınlar. Onlar tefekkür etsinler. Batıl yollara dalmasınlar. Hak ve hakikate yapışsınlar. Liyedebberu ayatihi. Onun ayetlerini tefekkür etsin, düşünsünler de ve liyetezekkera ulul elbab, ve dolayısıyla akıl sahipleri ne yapsın? Öğüt alsınlar diye. <clears throat> Aklımız var mı? Var. Cenab-ı Hak verdi mi? Verdi. Niye kitabımızı elimizden düşürüyoruz? Niye raflara koyup da sırt dönüyoruz? Telefonlara baktığımız kadar niye bakamıyoruz? Saatlerce ellerimizden telefonlar düşmüyor. Dünyanın her tarafına girip çıkıyoruz saatlerce ama Kur'an'ı alacaksın veya bir yerde sohbet olacak, hemen ters yüz geriye dönüp hemen oradan kaçıyoruz biz. Niye? Çünkü rahatsız oluyoruz. Nefis istemiyor. Nefis ister mi? Şeytan ister mi?
Ama oradan hemen fırlayıp gidiyoruz. Değerli kardeşler, ama sonucuna da tabii ki hep yapanlar katlanacak, katlanacağız. Bir başka ayeti kerime. Ve lekad yessernel Kur'ane. Bak biz Kur'an'ı dolayısıyla andolsun ki bu Kur'an'ı biz kolaylaştırdık. Bak biz kolaylaştırdık bu Kur'an'ı. Niçin? Lizzikri. Zikretmek, tefekkür etmek için ki fehel müddekirin. O halde düşünüp ibret alan yok mu? Bak ve yemin ediyor Cenab-ı Hak. Velakat diye yeminle söylüyor. Andolsun, yemin olsun ki biz Kur'an'ı öğüt almak için kolaylaştırdık. O halde düşünüp ibret alan yok mu diye Cenab-ı Hak bakın böyle ifade ediyor değerli kardeşlerim. Tefekkür edeceğiz, okuyacağız, elimizden düşürmeyeceğiz. Peki örnek kim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin Kur'an'la alakası, ilişkisi ne idi? Kur'an'la aradaki mesafe neydi Peygamber Efendimizin? Onu anlatacağım. Anlatacağım ama vakit de bayağı yaklaşıvermiş değerli kardeşlerim. Dolayısıyla nasip olursa önümüzdeki hafta bu dersimize kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Allah Celle Celaluhu geçmişlerimizin ruhlarını şad eylesin, makamlarını âli eylesin. Ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, dirlik ve düzen Rabbim nasip eylesin. Gazze'li kardeşlerimizi, Kudüs'ümüzü muzaffer eylesin. Zalimleri de Kahhar ismi hürmetine kahru perişan eylesin. Onların yandaşlarını da onlarla beraber helak eylesin. Ahirette de yüzüstü süründürüversin. Allah Celle Celaluhu. Cumamız mübarek olsun. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.